Herkese yeniden kocaman selamlar dostlarım. Bu hikayenin içine bir kez girince çıkmak gerçekten kolay olmuyor. Kıskanmak dizisi her bölümüyle izleyicinin kalbine biraz daha dokunurken duygular da giderek ağırlaşıyor, karakterler değişiyor, maskeler düşüyor ve herkes kendi gerçeğiyle yüzleşmeye doğru sürükleniyor. İşte tam da bu yüzden bu dizinin final yapmasını istemeyenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Son günlerde ortalıkta dolaşan yayınlanmama söylentileri izleyicileri tedirgin etmiş olsa da artık gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki bu heyecan yarıda kalmayacak. Kıskanmak, yılbaşı haftası bahanesiyle durmayacak, aksine temposunu yükselterek yoluna devam edecek. otuz Aralık Salı günü yayınlanacak yeni bölüm, hikayede taşları yerinden oynatacak gelişmelere sahne olacak. Bu bölümde özellikle Seniha'nın iç dünyasında yaşanan kırılmalar çok daha net hissedilecek. Enver'in başına gelenleri düşündükçe zihninde aynı sorular dönüp duracak. Gerçekten her şey tesadüf müydü diye kendine defalarca soracak. Cevap bulamadıkça içindeki huzursuzluk büyüyecek, geceleri uykusuz kalacak, en küçük ayrıntıyı bile kafasında defalarca tartacak. Enver'in rahatsızlanmasından önce yaşanan konuşmalar, sofradaki bakışlar, sessiz kalan anlar Seniha'nın gözünde bambaşka anlamlar kazanacak. Önceden önemsiz gibi görünen detaylar artık büyük bir yapbozun parçaları haline gelecek. Evdeki ilaç şişeleri, mutfakta kullanılan baharatlar, dolapların arkasına saklanmış evraklar Seniha'nın dikkatinden kaçmayacak. Bu arayış onu sadece gerçeğe değil, aynı zamanda ailesiyle yüzleşmeye de zorlayacak. Annesine baktığında artık eskisi gibi güvenemeyecek, Halit'in her sözünde bir tedirginlik, her hareketinde bir telaş görecek. Halit ise Seniha'nın bakışlarındaki değişimi fark ettikçe daha da huzursuz olacak. Konuşurken kelimelerini seçmeye çalışacak ama panik yaptığı her an kendini biraz daha ele verecek. Savcı Cihan bu noktada sürecin en kritik isimlerinden biri haline gelecek. Resmi soruşturmayı derinleştirdikçe dosyanın karanlık tarafları bir bir açılacak. Tanık ifadeleri arasında çelişkiler fark edilecek, bazı anlatımların bilerek eksik bırakıldığı ortaya çıkacak. Cihan her bulguyu sabırla değerlendirecek ve acele karar vermekten özellikle kaçınacak. Seniha ile Cihan arasında kurulan bu ortaklık sadece bir soruşturma işbirliği olmayacak, aynı zamanda iki yalnız insanın birbirine tutunma çabası haline gelecek. Seniha her yeni bulguyla biraz daha yalnızlaşırken, Cihan onun bu yükü tek başına taşımasına izin vermeyecek. Ancak bu yakınlık çevredekilerin de dikkatinden kaçmayacak.
Aile içinde gerilim giderek daha görünür hale gelecek. Sofralar sessizleşecek, konuşmalar yarım kalacak, bakışlar sertleşecek. Annesinin sakin görünmeye çalışması Seniha'ya artık daha yapmacık gelecek. Halit ise üzerindeki baskı arttıkça kontrolünü kaybetmeye başlayacak. Kendini kurtarmak için yaptığı planlar birbiri ardına ters tepecek. Bir yalanı başka bir yalanla örtmeye çalıştıkça durum daha da içinden çıkılmaz bir hal alacak. Halit'in içindeki korku büyüdükçe risk alma eşiği de düşecek. Bu da onu daha tehlikeli adımlar atmaya itecek. Annesi ise geçmişte verdiği kararların bedelini ödememek için Seniha'yı duygusal olarak manipüle etmeye çalışacak. Aile kavramını öne sürerek gerçeğin üstünü örtmek isteyecek. Seniha'nın vicdanına seslenerek onu geri adım atmaya zorlayacak. Ancak Seniha artık eskisi gibi kolay ikna olan biri olmayacak. Bölüm ilerledikçe Enver'in başına gelenlerin sadece bir kişinin değil, birden fazla kişinin sessiz ortaklığıyla gerçekleşmiş olabileceği ihtimali güçlenecek. Bu farkındalık Seniha'yı derinden sarsacak. Çünkü artık mesele sadece bir suç değil, bir ihanet meselesi haline gelecek. Feride cephesinde ise gerilim bambaşka bir boyuta taşınacak. Hamilelik gerçeği onun için sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir yüke dönüşecek. Halit'le yaşadıkları gözünün önünden film şeridi gibi geçecek, pişmanlık, korku ve çaresizlik iç içe geçecek. Feride her geçen gün biraz daha köşeye sıkışacak. Kime güveneceğini bilemeyecek, konuşmak istese susmak zorunda kalacak, susmak istese içi içine sığmayacak. Halit'in soğuk tavırları onu daha da yalnızlaştıracak. Verilen sözlerin boş çıktığını fark ettikçe umudu kırılacak. Bu sır konakta hissedilen bir gerilime dönüşecek. Kimse henüz gerçeği bilmese bile herkes bir şeylerin yolunda gitmediğini anlayacak. Mükerrem'in sezgileri bu noktada devreye girecek. Halit'in davranışlarındaki değişimi fark edecek. Geç gelen geceler, kaçamak bakışlar, yarım kalan cümleler Mükerrem'in içini kemirecek. Gerçeği öğrendiği an ise onun için zaman adeta duracak. İhanetin ağırlığı nefesini kesecek, kalbi kırılacak, öfkesi taşacak. Halit'e duyduğu güvenin bir anda yok olması Mükerrem'i derinden yaralayacak. Bu evliliğin artık eski haline dönmeyeceğini fark edecek.
Bir yanda hesap sorma isteği, diğer yanda yılların birikimi Mükerrem'i içten içe parçalayacak. Halit ise bu noktada her zamankinden daha temkinli davranacak. Gerçeğin tamamen ortaya çıkmaması için Feride üzerinde baskı kurmaya çalışacak. Kontrolü elinde tutmak isteyecek. Ancak Halit'in yaptığı her hamle işleri daha da karmaşık hale getirecek. Konakta güvensizlik artacak, herkesin birbirine karşı mesafesi büyüyecek. Feride'nin hamileliği sadece bireysel bir sır olmaktan çıkıp tüm aileyi etkileyecek bir krize dönüşecek. Nüzhet tarafında ise iç hesaplaşmalar derinleşecek. Nalan'ın bebeğiyle ilgili gerçeği öğrendiği an hayatındaki tüm dengeler sarsılacak. Bugüne kadar yaptığı fedakarlıkları, verdiği kararları tek tek sorgulayacak. Kendine en çok kızdığı nokta ise Mükerrem'i kaybetmiş olması olacak. Bu pişmanlık onu geri dönmeye itecek. Mükerrem'in karşısına çıkarken geçmişin yükünü de yanında taşıyacak. Hesap vermeye hazır olacak, özür dilemeye, yüzleşmeye ve gerekirse reddedilmeye razı olacak. Mükerrem ise bu karşılaşmaya hazır olmayacak. Halit'in ihanetinin yaraları henüz çok taze olacak. Ancak Nüzhet'i karşısında gördüğünde bastırdığı duygular yeniden su yüzüne çıkacak. Geçmişte kalan anılar, yarım kalan cümleler ve söylenemeyen sözler kalbini karıştıracak. Bir yanda hayal kırıklıkları, diğer yanda hala sönmemiş bir sevgi. Mükerrem bu ikilemde zor bir sınav verecek. Nüzhet'in değişimi ve samimiyeti ona gerçek bir pişmanlık hissi verecek. Ortak acılar onları yeniden birbirine yaklaştıracak. Bu kez her şey daha yavaş ve daha temkinli ilerleyecek. Acele kararlar yerine derin konuşmalar yapılacak, suskunluklar bile anlam taşıyacak. İlerleyen bölümlerde Nüzhet ve Mükerrem yeniden bir araya gelerek geçmişi onarmaya çalışacak. Bu birliktelik çevredeki dengeleri de sarsacak. Alınan bu karar yeni çatışmaları beraberinde getirecek. Halit ve Nala cephesinde yaşananlar bu yakınlaşmayı daha da güçlendirecek. İki kırık ruh tüm yaşananlara rağmen birbirine tutunacak. Cihan ve Seniha için ise zaman giderek daralacak. Enver'in ölümüyle ilgili toplanan deliller kritik bir noktaya ulaşacak. Mediha ve Halit'in sorumluluğuna dair ipuçları netleşecek. Gözaltı ihtimali artık sadece bir olasılık olmaktan çıkıp güçlü bir ihtimale dönüşecek. Her yeni sahnede gerilim biraz daha artacak, sessizlikler daha ağır hissedilecek. Gerçeklerin ortaya çıkması artık an meselesi olacak. Dostlarım, sizce bu hikaye burada bitmeli mi? Yoksa kıskanmak daha uzun süre bizimle mi olmalı?
Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gayret hele, sıkıldır hele.